Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'in içinde mağfiret günlerindeyiz. Dün ilk değil sonda olmayacak. Kıyamete kadar müminlerle iman etmeyenlerin savaşı devam edecek. Netanyahu ve onun gibi avanelerinin Gazze'deki kardeşlerimize ettiği zulümler dün de devam etti. Allahu Teala bu vesileyle başta Gazze'deki bütün kardeşlerimize imdad eylesin. Onların yardımına koşacak kardeşlik şuurunu bizlere nasip eylesin inşallah. Bugün belki hüzünlüyüz ama bu hüznümüz ilk defa dün olmadı, bugün olmadı, yarın da devam edecek. Kıyamete kadar şirkle imanın savaşı devam edecek. Küfürle imanın savaşında Rabbim bizleri iman safında yer alanlardan ve o safın hakkını verenlerden eylesin. Hayatın içinde ölüm de var, sevinç de var, üzüntü de var, mutluluk da var. Her türlü duyguyu hayatın içinde barındırıyor insanoğlu. Allahu Teala bizleri bu şekilde yarattı. Sahabe efendilerimizin hayatını anlatırken de bu minvalde dinleyelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı kesinlikle ve kesinlikle bazı insanların zannettiği gibi melek değillerdi. Eğer melek olsalardı biz onları zaten örnek alamazdık. Niye? Çünkü meleklerin iradeleri yoktur. Allah'ın verdiği emirleri sorgusuz sualsiz yaparlar. Fakat sahabe efendilerimiz insandılar. Seviniyorlardı, gülüyorlardı, eğleniyorlardı. Tıpkı Peygamber Efendimiz gibi ağlıyorlardı, değil mi? Mutlu oluyorlardı, bazen hüzünleniyorlardı. Hayatın her alanında, evliliklerinde sıkıntı oluyordu, kavga ediyorlardı, kardeş kavgaları oluyordu, değil mi? İşlerinde sıkıntı oluyordu vesaire vesaire. Sahabe efendilerimizin insan olduğunu kabul etmediğimiz zaman iki sıkıntı ortaya çıkıyor. Birincisi, onlardan örnek alamıyoruz. Onların hayatlarını kendi hayatımız kılamıyoruz. Ya onlar sahabeydi deyip işi sadece hikaye olarak dinleyip geçiyoruz. İkincisi de onları haddinden fazla bir seviyeye çıkardığımız zaman haşa bu da putlaştırma haline geliyor. Yani sahabe hakkında bir şey söyleyince o sahabe ona öyle söyleyemezsin diyen bazı kesimler de var. Allah o kesimlerden de bizleri muhafaza eylesin. Sahabe abduhu ve rasuluh denilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gibi kuldu. Onlar insandılar ve insan gibi yaşadılar. Bizlere örnek oldular. Şimdi öyle bir sahabe efendimizden bahsedeceğiz ki belki hayatının bazı safhalarında sınırları belki zorlayacak, ya bu kadar da olur mu deniltecek şeyler yapmıştır. Ama bakın Peygamber Efendimizin ve diğer sahabe efendilerimizin ona bakışı nasıldı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman fıtratla oynamadı. Yani en basit ve anlayacağımız tabirle hiçbir zaman Hazreti Ömer'den Hazreti Ebu Bekir çıkarmaya çalışmadı. Şimdi öyle var değil mi? Bazı böyle sert mizaçlı insanlara diyorlar ki ya biraz yumuşak ol. Yumuşak olan insanlara diyorlar ki ya biraz sert ol, böyle Masaya yumruğunu vur deniyor. Herkesten değişmesini istiyor insanlar. Değil mi? Evlenenler de öyle yapmıyor mu? Eşine diyor ki değiş, biraz benim için değiş vesaire. Allah Resulü kimseyi değiştirmedi. Allah Resulü olan karakteri İslam'a uyarlamaya çalıştı. Allah Resulü İslam'ın nefsi yok etmek değil, nefsi terbiye etme dini olduğunu bizlere öğretti. Sahabe Efendimizin adı Hazreti Nuayman bin Amr. Hazreti Nuayman'ı hayatını anlatmadan önce sadece birkaç tane örnek vereyim. Hayatınla alakalı mizah yapan, mezzah lakaplı bir sahabe efendimiz. Mizahla alakalı birkaç bir şey söyleyelim. Ondan sonra Hazreti Nuayman hayatından birkaç tane örnek verip bitirelim inşallah. Şimdi mizah deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında mizah nerededir? Şaka nasıl yapılır? Mizahın da ahlakı olur mu? Diyenlere Allah Resulü ve İslam cevap veriyor. Evet, mizahın da ahlakı olur. Birincisi nedir? Birkaç madde sayalım. Latife ettim derler ya hani şaka yaptım vesaire. Latife, latif olmalıdır. Allahu Teala'nın bir ismidir değil mi? El-Latif olan Allah nedir? Kullarına çeşit çeşit lütuflarda, ihsanlarda bulunan ve yine kullarını hayırlara sezdirmeden ulaştırandır. Latife yapan kişi sözü de latif olacak. Yani incitmeyecek, gurur kırmayacak, ağzından günaha sevk edecek bir söz kesinlikle çıkmayacak. Küfür olmayacak. Hemen aklınıza geldi değil mi? Şaka yapıyorum diye, stand-up yapıyorum diye meydanlarda olan ve üç lafının dördü küfür olan böyle o değişik insanlar var değil mi? Küfür ederek insanları güldürmeye çalışan insanlar var. Allahu Teala onlara hidayet nasip eylesin. Onlara gülenlere de hidayet nasip eylesin. Allah'ın haram kıldığı şeye Müslüman gülmez. Allah'ın haram kıldığı şeyle Müslüman güldürülmez. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. İkincisi, tabi bunlar uzun uzun bir sohbet konusu da ben örnek vererek hızlıca geçeceğim. Mizahta asla, şakada asla yalan olmayacak. Cehennemin en dibine münafıkların girme sebebi yalandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem asla ve asla Müslümanın yalancı olmayacağını ifade ediyor. Yalan Müslümanın lügatında kesinlikle olmayacaktır. Pembe yalan vesaire kesinlikle Müslüman bu yalana tevessül etmeyecek. Ya şaka yaptım, şakacıktan söyledim dese bile asla bu vahiy amel defterimize yalan olarak yazılıyor. Allah muhafaza. Peygamber Efendimiz bir gün ashabına şaka yapıyor. Ebu Hureyre görüyor, şaşırıyor. Ya Resulallah sen de mi şaka yaparsın diyor. Peygamber Efendimiz evet ben de şaka yaparım diyor ama sadece doğruyu söylerim. Yani yalan bile şaka bile olsa kesinlikle Müslüman yalan söylemeyecek. Peki bir taktik veriyor aslında Resulullah bize. İslam bize şunu öğretiyor. Tevriye denilen bir çeşit var. Tevriye, mizahın bir malzemesidir. Bununla alakalı iki örnek vereyim. Tevriye şudur. Bir kelimenin birçok manası vardır. Senin kalbinden geçirdiğin niyetle karşıdakinin anladığı niyet farklıdır. Örnek vereyim anlaşılsın.
Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir seferine giderken yolda bir şey görüyor. Kervanda birisini görüyor ve ona soruyor işte nasılsın, iyi misin vesaire diye. O da Peygamber Efendimiz'e diyor ki sen hangi kabiledensin diyor. Tabi Peygamber Efendimiz Kureyş dese belki gidecek, Kureyşlere haber verecek, bir sıkıntı meydana getirecek. Yalan söyleyemez, el emin Peygamber Efendimiz. Ne yapıyor Peygamber Efendimiz? Diyor ki ben nahnu min ma'in, biz sudanız diyor. O karşıdaki kişi ne anlıyor? Yani orada su diye bir kabile var ve biz oradanız zannediyor. Oysa ki Peygamber Efendimiz bunu söylerken hangi niyetle söylüyor? İnsanoğlu sudan yaratılmıştır. İnsan olarak sudan geliyoruz. Bir damla su değil midir insanın başlangıcı demiştir. Söz aynıdır fakat iki tarafın da anladığı şey farklıdır. Hazreti Ebubekir Efendimizin lisanında da bunu yaşıyoruz. Tevriyeyi o da yapmıştır. Hicret zamanıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Bekir Sıddık hicret yolundadır. Ebu Bekir Efendimiz çok ünlü bir insandır, tüccardır. Çevre insanlar tarafından, kabileler tarafından da tanınır. Bundan dolayı o hicret esnasında Ebu Bekir Efendimiz'i görenler demişlerdir ki o ya Ebu Bekir nasılsın, iyi misin derler, tanırlar onu. Ama yanında Resulullah'ı tanımazlar. Sorarlar ya Ebu Bekir bu kimdir? Şimdi Hazreti Ebu Bekir Efendimiz onun Resulullah olduğunu söylese belki başlarına yüz deve vermişler ya, belki gidecekler Mekke'lere yetiştirecekler. Sıkıntı çıkacak. Onu söyleyemez. Ama yalan da söyleyemez. Niye? O Sıddık-ı Ekber'dir. Sadıktır. Doğru sözlüdür. O zaman ne yapacak? Hemen tevriyeye başvurur. O benim yol rehberimdir der. Karşıdaki insanlar ne anlar? İşte burada geziyor, işte çölde nasıl gideceğini tarif eden bir rehber zannediyor. Oysa ki Ebu Bekir Efendimiz o benim hayat kılavuzumdur. Beni hakka götüren, hakikate ulaştıran yol rehberimdir der. Sahabe efendilerimiz de bu tevriyeyi ara ara kullanır. Yani Müslüman asla yalana tevessül etmez, şaka dahi olsa. Mizah kesinlikle insanları birbirine düşman ettirecek şeyler değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela bazı kimselere demiştir ki ey Ebu Hureyre. Ne demektir Ebu Hureyre? Kedicik babası demektir. Oysa ki onun adı Abdurrahman ya da Abdullah'tır bir rivayete göre. Kendisi bile ismini unutturmuştur insanlara. Çünkü niye? Allah Resulü'nün o taktığı lakap çok hoşuna gitmiştir. Kedicik babası. Ey iki kulaklı der Peygamber Efendimiz birisine. Oysa ki insanın zaten iki kulağı vardır. Yani Allah Resulü ya Ayş der mesela Peygamber Efendimiz. Ey Ayşecik der. Ey Hümeyram, ey pembe yanaklım. Yani Allah Resulü de insanlara bazı latifeli sözler söylemiştir. Mesela Hazreti Ali Efendimiz'e ey Ebu Turab, ey toprağın babası demiştir. Niye? Bir gün sinirlenmiştir Hazreti Ali Efendimiz. Toprağa uzanmıştır. Üstü başı toprak olmuştur. Peygamber Efendimiz de ona ey Ebu Turab kalk artık der. Hazreti Ali Efendimiz bu lakabı adeta hoşuna gider. Ölünceye kadar bununla gururla taşır bunu.
Mizah kesinlikle kabiliyet işidir. Yani her önüne gelen mizah yapmayacak, şaka yapmayacak. Niye? Ya yapamayacak, kendi gururu kırılacak ya da kötü yapacak, karşıdakinin gururunu kıracak. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hane-i saadetlerine geliyor. Ayşe annemizin odasına gelecektir. Orada da bir rüzgar gelir. Rüzgar içerideki örtüyü kaldırır. Peygamber Efendimiz bakar ki örtünün altında oyuncaklar var. Hazreti Ayşe annemizin oyuncakları. Peygamber Efendimizin o halini hayal edin. Kalkalım gidelim Medine'ye. Mescid-i Nebi'nin dibindeki Ayşe annemizin odasına. Allah Resulü içeri girmiş. Rüzgardan dolayı açılan örtünün altında oyuncakları görmüş. Peygamber Efendimiz alıyor oyuncakları. Gülüyor. Peygamber Efendimiz diyor ki bunlar ne ey Hümeyram diyor. Allah Resulü tebessüm ediyor. Ayşe validemiz diyor ki onlar benim kızlarımdır diyor. Ben küçükken onlarla oynardım diyor. Peygamber Efendimiz gülmeye devam ediyor. Sonra orada bir at görüyor böyle. Böyle kanatları olan bir at görüyor. Ey Hümeyram peki bu ne diyor? At diyor Ayşe annemiz. Peygamber Efendimiz hem gülüyor hem sormaya devam ediyor. Ya bunlar ne? Atın böyle kanatlarını gösteriyor. Ayşe annemiz Peygamber Efendimizin böyle şaka yaptığını böyle birazcık böyle sinirine dokunuyor Ayşe annemizin. Şimdi bir şey söyleyecek ama karşıda Resulullah vardır. Yalan da söyleyemez. Ortayı bulması lazım. Diyor ki Peygamber Efendimiz ey Hümeyram diyor hiç kanatlı at olur mu diyor. Peygamber Efendimiz iyice kızdırıyor Ayşe annemizi. Bir yandan da gülmek tutuyor Peygamber Efendimiz'i. Sonra diyor ki Peygamber Efendimiz'e Ayşe annemiz biraz sessizliğini koruyor. Diyor ki Süleyman'ın kanatlı atları var da niye benim olmasın diyor. Ayşe annemiz de işin hakkını vererek Peygamber Efendimiz'in o yüzündeki tebessümü devam ettiriyor. Değerli kardeşlerim, mizahta çok önemli olan bir yer daha var. Kesinlikle ve kesinlikle kültüre dikkat etmek lazım. Mesela bazı bölgenin insanlarına bir şaka yaptığın zaman hoşuna gider, güler vesaire geçer. Ama aynı şakayı bambaşka bir yerde yaptığınız zaman belki bir kavga sebebidir, düşmanlık sebebidir. Ondan dolayı karşıdaki insanın mizacına, memleketine, kültürüne uygun şakalar yapılmalı. Eğer sıkıntı olacaksa hiç yapılmamalıdır. Bu çok önemlidir. Mesela bazı Arapların yaptığı birbirine şakalar birazdan anlatacağız. Bizim kültürümüze ağır gelebilir. Bazen bizim yaptığımız şakalar da onlara ağır gelebilir. Bunlara mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor. Mizahta da bir sınır koyalım. Ondan sonra Hazreti Nuayman'a geçelim. Kesinlikle ve kesinlikle bir insanın hayatının amacı mizah olamaz. Yeri geldiği zaman güler, güldürür. Yeri geldiği zaman da işin hakkını verir. Hah işte sahabe efendilerimizin hayatı burada ortaya çıkıyor. Yeri geldiği zaman karpuzun çekirdeklerini birbirine atan o sahabeler, şakalaşan sahabeler, yeri geldiği zaman da kılıcın hakkını veren, rahlenin başına oturduğu zaman ilmin hakkını veren, evinde eşliğin, babalığın, evlatlığın hakkını veren, mescitte namazın hakkını veren, hayatta Müslümanlığın hakkını veren kişilerdir. İşte onlara sahabe diyoruz.
Değerli kardeşlerim, Neccar oğullarındandır Hazreti Nuayman bin Amr, Ensardandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle, dikkat ediniz, Bedir Savaşı'nda o vardır. Bedir'in ashabındandır, o övülen ashabtandır. Uhud Savaşı'nda o vardır. Peygamber Efendimizle hemen hemen bütün savaşlara katılmıştır. Az önce mizahçı olarak Mezzah lakaplı bir sahabeden anlatacağımızı söyledik ama o aynı zamanda bir cihad eridir. Hazreti Nuayman Peygamber Efendimizin de komşusudur. Yani aynı mahallede oturuyorlardır. Böyle mizacı, böyle tipi biraz değişiktir. Böyle gören insanın böyle gülesi gelir. Hazreti Peygamber de öyledir. Yani Hazreti Nuayman, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Nuayman'ı görünce hiçbir şey söylemese bile bir gülesi gelir Allah Resulü'nün. Hoşuna gider. Böyle mutlu olur Hazreti Nuayman'ı görünce. Şimdi şuraya dikkatlerinizi çekiyorum. Hayatından birkaç örnek vereceğim de. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem babasını doğduğunda kaybetmiş, daha doğmadan. Annesini kucağında kaybetmiş, dedesini kaybetmiş. Ebu Talib'i himayesindeydi, onu kaybetmiş. Hatice annemizi kaybetmiş. 6 evladını toprağa vermiş, amcasını kaybetmiş. Yani hayatında üzülebilecek birçok şey yaşamış, hicret etmiş ila ahir. Allah Resulü hüzün peygamberidir ve bir insan geliyor, Allah Resulü'nün o hüznünü belki dakikalar bile olsa gideriyor. Mutlu ediyor Allah Resulü'nü, güldürüyor. Allah Resulü tebessüm ediyor. Bazen öyle gülüyor ki Hazreti Nuayman'a Peygamber Efendimiz dişleri gözüküyordu diyor sahabe-i kiram. Yani öyle gülerdi. Şimdi siz Hazreti Nuayman'ı Allah Resulü'nü güldürdü diye sevmez misiniz? İnsan sevdiğini güldürdüğü zaman mutlu olmaz mı? Ya sen benim oğlumu mutlu ettin, Allah da seni mutlu etsin. Ya sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün demez miyiz? Ve güldürülen kişi, mutlu olan kişi Allah Resulü. Ya şu muhabbete bakar mısınız? Allah Resulü'nün yüzünde tebessüm bırakan bir kişi Hazreti Nuayman. Şimdi anlatacağımız şeyler belki bazen sınırları zorlayacak ama Resulullah'ı güldürmüş o. Resulullah'ı mutlu etmiş, Resulullah'ı sevindirmiş. O hüzün peygamberini bir an olsun mutlu eden kişiyi biz çok seviyoruz. Sahabe-i kiram efendilerimizdendir o. Hazreti Nuayman kötü bir adeti vardır. Dedik ya, sahabeler melek değildir. İçki içiyor. Ama kimse böyle şikayet etmeden pişman oluyor. Geliyor Resulullah'a, ya Resulallah böyle böyle ben içki içtim diyor. Had cezası uygula diyor bana. Ceza uygulanıyor. Sonra bir daha oluyor. Bir daha geliyor. Ya Resulallah ben gene aynı hatayı yaptım diyor. Peygamber Efendimiz bir daha ikaz ediyor. Bir daha ceza uygulattırıyor. 3-4 sefer böyle olunca ceza yine uygulanırken bir yandan had cezası uygulanıyor. Bir yandan da Hazreti Ömer diyor ki yahu lanet olsun sana diyor ya. Allah Resulü seni defaatle uyardı diyor. Hala mı diyor aynı şeyleri yapıyorsun diyor. Peygamber Efendimiz orada araya giriyor. Ya Ömer diyor.
Lanet okuma ey Ömer diyor. Vallahi o Allah'ı ve Resulünü seviyor. Ey Ömer, hatırla, Bedir günü o gün Nuayman nasıl yiğitçe savaşıyordu. Bedir'in aslanlarından birine böyle sert davranma ve ona lanet okuman kesinlikle uygun değildir. İsterse içki içsin, isterse sarhoş olsun. Dikkatinizi çekti değil mi? Allah Resulü içki içenlerin değil, içkinin düşmanı. Değerli kardeşlerim, biz Müslümanlar olarak da şu hadiseden bir örnek almayalım mı? Bizler namaz kılmayana değil, namazsızlığın düşmanıyız. İçki içene, faiz yiyene değil, faizin, içkinin, yani Allah'ın haram kıldığı şeylerin düşmanıyız. Onu yapan kardeşlerimizin değil. Bir Müslüman kesinlikle ve kesinlikle gayrimüslimden her ne pahasına olursa olsun üstündür. İman bize bunu öğretiyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen bir kimse, Allah katında ona inanan bir kimse her daim üstündür. Hatalar yapar, günahlar işler. Rabbim bu mağfiret günlerinde affı mağfiret eylesin. Değerli kardeşlerim, Hazreti Nuayman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i çok seviyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i böyle hakikaten böyle görünce o da mutlu oluyor. Karşılıklı. Bir gün pazarda bal görüyor. Alıyor, tadına bakıyor, hoşuna gidiyor, satın alıyor. Gidiyor bir tane de Resulullah'a satın alıyor. Götürüyor, ona hediye ediyor. Resulullah yiyor. Yine böyle birkaç gün böyle yapıyor. Yine bir gün bal gelmiş, meyve gelmiş, böyle çeşitli şeyleri alıyor. Yiyor ama bu sefer parası yok. Ama Peygamber Efendimizin de onu yemesini istiyor. Satıcıya diyor ki gel diyor, paranı birazdan vereceğim diyor. Alıyor satıcıyı, götürüyor. Peygamber Efendimiz'e diyor ki ya Resulallah, şu balı yer misin? Hediyem sana diyor. Peygamber Efendimiz alıyor, balı yiyor. Sonra satıcıya diyor ki git diyor, parasını ondan al diyor. Ondan al dedik işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Satıcı geliyor, parasını Resulullah'tan istiyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Nuayman'a dönüyor. Ey Nuayman diyor, benim paramla mı bana hediye alacaksın diyor. Ya Resulallah vallahi diyor, bal çok güzeldi. İstedim ki sen de ondan tadasın diyor. Ondan dolayı param da yoktu dedim. Mecburen böyle yapayım dedim. Peygamber Efendimiz diyor ki ey Nuayman diyor, yine yaptın yapacağını diyor. Ve bunu sahabe efendilerimiz diyor ki Nuayman birçok kere yapmıştır. Yani ürünü almıştır, parasını Resulullah'a ödetmiştir. O güzel olduğu için Resulullah da tatsın istemiştir. Peygamber Efendimiz Nuayman'ı başka bir seviyordur. Yine bir gün bir bedevi gelmiştir Mescid-i Nebi'ye, devesini bağlamıştır dışarıda ve diğer sahabeler de Nuayman'a der ki ey Nuayman, şu deveyi kes de yiyelim der. Nasıl olsa parasını Resulullah öder. Bakın Nuayman'ı kışkırtıyorlar. Hazreti Nuayman tabi yanaşmaz buna.
Bu sefer başka türlü kışkırtırlar. Tabii ki yapamazsın ki sen derler böyle. İyice kışkırtırlar, kışkırtırlar. Sen bu deveyi kesemezsin, yapamazsın, edemezsin derler. Nuayman iyice sinirlenir böyle, gider deveyi keser. Sonra o bedevi çıkar, bakar ki devesi kesilmiş bir şekilde, şaşırır ve bağırmaya başlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelir. Tabii o bağırınca Nuayman kaçar. Bir yere, bir çukurun içine girer. Üstüne bir örtüler örtüler bir şeyler örter. Der ki ne oldu der. İşte Nuayman deveyi kesmiş der. Herkes Nuayman'ı arar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nerede olduğunu öğrenirler. Giderler. O çukurun içindedir ya. Peygamber Efendimiz <laughs> üstündeki şeyleri kaldırır. Nuayman'la şöyle göz göze gelir. Zaten Resulullah Nuayman'la yüz yüze baktığı anda güler. Hazreti Peygamber Efendimiz yani Nuayman'ı nerede görse gülmeye başlar. Az önce yana yakına Resulullah onu arıyordur. Örtüyü kaldırıp göz göze gelince şöyle gülmeye başlar Peygamber Efendimiz. Ey Nuayman, niye kestin deveyi der. Ya Resulallah der. Benim yerimi sana söyleyen o arkadaşlarım var ya, onlar yüzünden kestim der. Peygamber Efendimiz yine tebessüm eder. Ey Nuayman, yine yaptın yapacağını der. Gider o bedeviye fazlasıyla parasını öder ve eti o sahabe efendilerimize dağıtır, yerler. Peygamber Efendimiz Nuayman ne yapsa bir şey demez. Nuayman'ı bir başka seviyordur. Bir gün Hudeybiye Antlaşması bozulmuştur. Ebu Süfyan da gelir. Ne yapmak için gelir? Peygamber Efendimiz de aman dilemek için gelir. Ya Resulallah, işte ey Muhammed, daha Müslüman olmamıştır henüz Ebu Süfyan. Der ki işte antlaşmayı yenileyelim. Kabul etmez Peygamber Efendimiz. Hazreti Ebu Bekir'e gider, Hazreti Ömer'e gider. Hiç kimse kabul etmez. Böyle yana yakına böyle dolaşırken Ebu Nuayman onu görür. Hazreti Nuayman onu görür. Gider Ebu Süfyan'ın yanına. Ey Ebu Süfyan der. Ensar'ın ulularından Nuayman hakkında hicivler yapan, kötü sözler söyleyen yoksa sen misin? Dikkat et, seni nerede görürse seni mahvedecek der. Ebu Süfyan şaşırır. Nuayman kim? Ben tanımıyorum onu. Ben onun hakkında kötü bir şey söylemedim ki der. Bir yandan da böyle korkar, endişe içinde gider sağdan soldan insanlara der ki ya Nuayman kim der. Bu Ensar'ın ulularındanmış, büyüklerindenmiş, kimmiş o der. <laughs> O Medineli Ensar'dan olan kişiler de der ki az önce seni kandıran kişi o Nuayman'ın ta kendisidir der. Ebu Süfyan biraz rahatlar. Yani Hazreti Nuayman için karşıdaki insan kim olursa olsun o şaka yapılacaktır. Dedik ya, bambaşka bir mizaca sahiptir. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi böyle günlerce güldüren bir hadise yaşanmıştır. Hazreti Ebubekir Efendimiz'i vefatından bir yıl önce bir yere göndermiştir. Busra denilen bir yere ticaret için. Yanında da Hazreti Nuayman vardır ve Süveybit denilen bir sahabe efendimiz vardır. Hazreti Ebubekir Efendimiz Süveybit'i o malların, erzakların başına koymuştur. Ben gelmeden kimse yemesin demiştir.
Tabi gitmişlerdir oraya. Hazreti Nuayman da oradaki insanlara böyle gidermiş. İşte ben Medine'nin ulularındanım, ben şöyle alimim falan dermiş. Böyle kendini biraz övermiş orada. Süveybit'e gitmiş, demiş ki Hazreti Nuayman, işte ey Süveybit, hele şuradan biraz yemek ver, acıktım der. Süveybit der ki yok ya Nuayman der. Hazreti Ebubekir emir verdi, ben gelmeden olmaz der. Ya versene bir şey olmaz der. Karnım acıktı der. Süveybit vermez. Bak ver diyor. Süveybit vermem dedikçe Hazreti Nuayman vereceksin vermeyeceksin. Hazreti Nuayman en son der ki bak Süveybit, ya ver ya da başına kötü bir iş açarım desin. Hazreti Süveybit de tabii ki vermem der. Vazifesinin hakkını verir. Hazreti Nuayman gider. İleride bir köle pazarı vardır. Orada insanlar tabii az önce kendini tanıtmıştı ya, böyle yüce bir insan diye tanıtmıştı böyle. Hakikaten de yücedir aslında. Der ki benim bir kölem var der. İyi bir köledir, sağlam bir köledir, şöyle iyidir, şöyle böyledir, güçlüdür vesaire, her şeyi yapar, hizmet yapar der. Onu 10 tane deve yavrusuna satıyorum der. Alan var mı? Bir kişi talip olur. Tam böyle develeri de alır ha. <laughs> 10 tane deve yavrusunu alır. Fakat bir hatırlatma yapar orada. Hazreti Nuayman der ki şimdi gideceksin, sen onu alacaksın ya. O sırf gelmemek için der ki ben hürüm, işte ben köle değilim falan der. Hani seni kandırmaya çalışır. İnanma ona, o benim kölemdir der. Sen onu al der. Adam gider Süveybit'in yanına. Gelir. Hadi gel gidiyoruz der. Süveybit nereye gidiyoruz der. Seni ben satın aldım efendinden der. Ben köle değilim ki, ben hürüm der. Tamam tamam der, sen hürsün der. Ama yine de kolundan tutar, zorla götürür. Alır götürür. Artık Nuayman yiyeceklere ulaşmıştır. Hazreti Ebubekir Efendimiz gelir sonradan. Der ki Süveybit nerede? Hazreti Nuayman der ki sattım onu der. <laughs> Adama sattım 10 deve yavrusuna. Ne yaptın sen ey Nuayman der. Hazreti Ebubekir Efendimiz gider o tüccardan durumu izah eder. Develeri geri verir, Süveybit'i alır. Gelir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu olayı anlatır. Peygamber Efendimiz der ki ne yaptı ne yaptı hele bir daha anlatsana der. Her anlatışta Peygamber Efendimiz dişleri gülercesine böyle güler, böyle dişleri gözükürcesine. Hatta ara ara böyle bazen Hazreti Ebubekir Efendimiz'i görünce der ki ya Ebubekir hele şu Nuayman'ın yaptığını bir daha anlatsana der. Her anlatınca Ebubekir Efendimiz, Peygamber Efendimiz güler. Ey Nuayman yine yaptın yapacağını der. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar ağır bir şaka, takatleri zorlayan bir şaka olmasına rağmen dedik ya Nuayman'ı başka bir seviyordur. Gelin son bir şeyle bitirelim. Dönem Hazreti Osman dönemidir. Hazreti Osman Efendimiz halifedir. Biliyorsunuz Hazreti Osman Efendimiz ilim ehli, ibadet ehli bir insandır. Bir gün Mescid-i Nebi'de bir sahabe efendimiz var, namaz kılıyor. Namaz kılarken İsmini bir bakayım da. Mahreme. Mahreme denilen bir sahabe efendimiz var. Namaz kılarken tabi 115 yaşında uzun bir ömrü var kendisinin. Gözleri artık görmez hale gelmiş. Mescid-i Nebi'de ihtiyacı gelmiş. Küçük abdestini bozacak. Tam böyle bir yere yapacakken sahabe efendilerimiz, oradaki insanlar durdurmuşlar. Ya burası Mescid-i Nebi, burada olmaz bu iş demişler. Adam tabi görmediği için kızmıyorlardı ona. Tam o arada toparlanıyor işte, gidecek. Hazreti Nuayman da tesadüfen orada. Der ki şuna bir şaka yapayım der. Gider girer koluna. Gel der, ben seni mescidin dışına götüreyim de orada ihtiyacını gider der. Alır Hazreti Nuayman'ı mescidin bu köşesinden öteki köşesine götürür. Hazreti Nuayman alıp götürdükten sonra tabi o kişi de orayı mescidin dışı zannettiği için o işi yapmaya yeltenince yine sahabeler, işte oradaki insanlar yetiştiler. Sen ne yapıyorsun der. Adam utana sıkıla bana kim bu işi yaptırdı der. Hazreti Nuayman'ın olduğunu öğrenince gözüme gözükmesin o der. Onu gördüğüm yerde diyor şu asayı kafasına vuracağım der. Hazreti Nuayman orada kaçar. Aradan günler geçer. Hazreti Osman Efendimiz halifedir. Bakın halife, yani o devrin en üst konumunda olan kişiden bahsediyoruz. Ve büyük bir sahabedir aynı zamanda. Mescid-i Nebi'de namaz kılıyordur ve Hazreti Osman Efendimiz namaz kılarken adeta miraca yükseliyor. Yani dünya ile işi yok. Tabi Mahreme yine mescitte. Hazreti Nuayman Efendimiz geliyor Mahreme'nin yanına. Gözleri görmüyor ya. Sesini biraz değiştiriyor. Ey ya Mahreme der. Hala Nuayman'a kızgın mısın der. Evet der. Onu bulduğum yerde asayı kafasına indireceğim der. Gel der, ben sana Nuayman'ın yerini göstereyim der. Şu anlatacağım şey belki sınırları hakikaten zorlayacak bir şey ama gelir Hazreti Nuayman tutar Mahreme'nin kolundan Hazreti Osman'ın namaz kıldığı yere kadar getirir. Hazreti Nuayman der ki hemen önünde der Nuayman. Mahreme alır asayı Hazreti Osman'ın kafasına vurur. Öyle bir sert vurur ki Hazreti Osman'ın kafası yarılır. Kanlar akmaya başlar. Aradan biraz zaman geçer. Hazreti Osman kendine gelir. Tabi Mahreme iyice çıldırmıştır. Nuayman halifenin başını yardırtmıştır. Sonra gelir Hazreti Osman Efendimiz Nuayman'ı alır huzuruna, ötekini alır huzuruna, Mahreme'yi alır huzuruna. 115 yaşında bir insan. Akrabalarını toplamıştır, artık iş çığırından çıkmıştır. Hazreti Osman Nuayman'a bakar şöyle. O da bir tebessüm eder. Ey Nuayman ne yaptın sen der. Başımı yardırttın der. Mahreme'ye der ki ey Mahreme der. Benim hatırım için normalde ben senden hak talep etmem lazım. Başımı yardın der. Ben bundan vazgeçiyorum der. Sen de benim hatırım için Nuayman'ı affet der.
Peki sizce niye böyle yapmıştır? Çünkü Hazreti Osman Efendimiz Resulullah'ı çok seviyordur. O kadar çok seviyordur ki onun yüzünde tebessümler, gülücükler oluşturan o Nuayman'ı ondan dolayı savunuyordur. Ondan dolayı affediyordur. Hazreti Peygamber'in onu affettiğine de birçok kez şahit olduğu için o da affediyordur. Mahreme şunu diyecektir. Ya emir el müminin, ey müminlerin halifesi, söyle şu Nuayman'a bana bulaşmasın da daha görmek istemiyorum. Ne yapıyorsa yapsın affediyorum diyor. Ama bana bulaşmasın bir daha der. Bu şekilde Hazreti Nuayman'ı affettirir. Değerli kardeşlerim, belki Hazreti Nuayman'ın yaptığı günümüzde olsa bazen takatleri zorlar, sınırlar zorlar ama Hazreti Resulullah'ın yüzünü güldürdüğü için seviyoruz onu. İnsan olduğu için, sahabe-i kiram olduğu için ayaklarının altındaki toza kurban olalım. Çünkü onlar Resulullah'ı gördüler. Bedir'in meydanında o vardı, Uhud'un meydanında o vardı, her yerde o vardı. Cihat zamanı cihad etti ama beşeriyet sıfatlarında da insani tavırlarını gösterdi. Allahu Teala Hazreti Nuayman gibi Resulullah'a sevdalı olmayı bizlere nasip eylesin. Allahu Teala şaka da olsa yalana tevessül etmekten bizleri muhafaza eylesin. Rabbim şu mağfiret günlerinde ümmeti Muhammed'i mağfiret ettiği kullarından eylesin. Tekrar konumuzun başına dönecek olursak Gazze'de zulüm gören kardeşlerimize ve dünyada zulüm gören Doğu Türkistan'daki, Myanmar'daki, aklımıza gelen gelmeyen bütün o coğrafyalardaki mazlum kardeşlerimize Rabbim imdad eylesin inşallah. Bizlere de vahdet şuurunda birleşmeyi, sahabe efendilerimiz gibi iş başa düştüğü zaman ardımıza bakmadan Allah diyerek hak davasında cihad etmeyi Rabbim nasip eylesin. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.